Deprem performans analizi sonuçları da tabii ki böyle 4 aylık, 5 aylık süreçte gelen bir sonuç. Öyle hemen şey olmuyor ki ihalemiz de öyleydi. Valilik önerisiyle yapmış olduğumuz deprem performans analizi sonuçlarını daha yeni elde ettik. Biliyorsunuz 174 yataklı bir hastane. Maalesef bize bakanlıktan Cuma günü yazı geldi. Kadın doğum hastanenin boşaltın, ivedilikle boşaltılması. Biz tabii ivedilikle boşaltılması kararı çıktıktan sonrasında, bakanlıktan, Sağlık Yatırımları Genel Müdürlüğü'nden bu karar çıktıktan sonrasında biz hani böyle bir karar gelmesine yönelik planlamamızı yapmıştık. Hastane kapasitesi olarak mecburen Bingöl Devlet Hastanesi'ne taşınmayı düşündük. Bingöl Devlet Hastanesi'ne taşınmadan ziyade başka çaremizin olmadığını da biraz anlamış olduk. İlgili binada planlarımız olarak şunlar var. Bazı poliklinikler açmak. En önemlisi de fizik tedavi dediğim gibi servisi de bir anda açmak. Ve idari birimleri oraya taşımak. Evde bakım var, toplum ruh sağlığı merkezi var. İşte bu tarz böyle çok hastane içerisinde servislerle, yataklarla işi olmayan branşları o binaya artık taşımak, orayı kullanmak istiyoruz. Bunun yanında çelik konstrüksiyondan 1000 metrekarelik bir yapı planladık. Hastanemizin etrafına yapacağız. Bununla ilgili ödeneklerimiz vardı, aşamalarımız vardı. Onlar çözüldü. Yazı kışı sıkıntılı olabilir ama çelik konstrüksiyon yazı kışı çok daha konforlu, çok daha güzel. İçeriye girdiğiniz zaman betonarmeden ayırt edemeyeceğiniz bir bina şeklinde olduğu için dışarıdan bakıldığı zaman çok ayırt edilemiyor ve kışın normal betonarmeye göre daha sıcak, yazın da normal betonarmeye göre daha serin olan bir yapı olduğu için öncelikle çelik konstrüksiyondan yapılar hastanemizin bahçesinde yapmayı planlıyoruz. Şu an Bingöl Devlet Hastanesi içerisinde kadın doğum poliklinikleri nereye koyacağımızı, çocuk poliklinikleri nereye koyacağımızı, servisleri nereye koyacağımızı, doğumhaneyi nereye koyacağımızı, acilleri nereye koyacağımızı hepsini planladık. Burada planlama yaparken çocuk hastaların ambulanslarının girişiyle, kadın doğum hastalarının ambulanslarının girişiyle normal erişkin hastaların ambulans girişini tamamen ayrı yerlerde olacak şekilde planladık. Bu planlamamızda hani çocuk hasta mı şey mi diye aynı şekilde çalışacaklar ama tek çatı altında, tek bina altında çalışmış olacaklar.